Mesele eden program.
Memleket meselesi devam ediyor. Profesör Sıddık Yarman da yayınımıza katıldı. Hocam hoş geldiniz.
Bulduk hocam.
Hem Işık Üniversitesi hem İstanbul Üniversitesi.
Evet, Işık Üniversitesi mütevelliyeti, ana kurumum İstanbul Üniversitesi.
Elektrik, elektronik
Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Bilimsel Araştırma Projeleri Koordinatörüyüm. Aynı zamanda Harp Akademileri Komutanlığı SAREN Stratejik Araştırma Enstitüsü'nde istihbarat bilimine giriş, istihbarat tabanlı karar verme teknikleri derslerini öğretiyorum. Master öğrencilerim var. Çok da keyif alıyorum oradaki güzel çalışmalardan.
ve sizin <clears throat> bu anlamda işte ders verdiğiniz, uzmanlaştığınız bir konu ama bugün bizim arkadaşımız Gökçen sizinle ATV Haber'de röportaj yaptığında bana çok ilginç gelen şeyler söylediniz.
Evet, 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 evet.
Hatta Usame Bin Laden yoktu sonucunu ya da sanal bir kahramandı sonucunu çıkarılabilecek şeyler, doğru mu?
Eyvah.
Yani öyle mi düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi ben şöyle söyleyeyim. Yani Üsame Bin Laden'in öldürülmesi ya da öldürülmemesi, bugün var olması ya da yok olması hiç önemli değil. Ben ona Üsame Bin Laden'in bir <clears throat> imaj kahramanı, bir görüntü kahramanı olduğunu söyledim. Aynen <clears throat> filmlerdeki kahramanlar gibi günlük hayatımızda da bizlere mal olan kahramanlar var. Kahramanlar biliyorsunuz ölmezler. Yani Hz. Muhammed ölmez, İsa ölmez, Musa, Hz. Musa ölmez, Hz. İsa ölmez, Atatürk ölmez, Usama Bin Laden'le de ölmez gibi demek istedim. Çünkü bunlar hepsi hayali kahramanlar, <clears throat> hayali teröristler veya teröristler. Çünkü Usama Bin Laden'in yaptıkları var, yapmadıkları var. Seveni var, sevmeyeni var.
Şöyle dediniz hocam röportajda, Usame Bin Laden dünyayı parmağında çevirecek bir insan mı? Hayır, tabii ki böyle bir insan olamaz. Bazen sanal karakterler yaratmaya ihtiyaç duyarsınız. Önemli olan bundan da kim nasıl faydalanacak? Peki kim nasıl faydalanacak?
İstihbarat biliminde böyle bir şey var. Yani istihbarat biliminde toplumları yönetmek için, yönlendirmek için sevk ve idare açısından çok enteresan testler yapabilirsiniz. Örneğin UFA'lar uçurabilirsiniz. <clears throat> O UFA'ların peşine insanları koşturabilirsiniz. UFA dernekleri kurulur, onların müzelerini yaparsınız. Vardır yoktur önemli değil ama bunlar bilimsel olarak kanıtlanan şeyler değil. Tabii ki Usama Bin Laden isminde birisi vardı. Tabii ki Usama Bin Laden isminde bir adam Suriye Arabistan vatandaşıydı. Tabii ki Usama Bin Laden ismindeki kişi bir zamanlar bir takım misyonlarla görevlerini yaptı. Daha sonra kendisine verilen veya biçilen veya takip etmiş olduğu misyonla ters düşerek veya kendisine verilen görevlerle ters düşerek farklı bir mecraya girdi. Batı dünyasının da baş belası oldu. Başka bir şey daha var. O da bir gerçek. Ben bunları terör uzmanı olarak yahut elektronik uzmanı olarak da söylemiyorum. Bir vatandaş olarak söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin aydını olarak söylüyorum. Dünyayı bilen bir insan olarak söylüyorum. İşte daha önce az önce bahsetmiş olduğum ünvanlarımın veya tecrübelerimin bana bahşetmiş olduğu bir takım Yönlendirmelerle söylüyorum. Başka bir gerçek daha var. Ben yıllarca New York'ta yaşadım. Benim master'ımı aldığım, yüksek lisansımı aldığım üniversite Hudson Nehri'nin, yani Hudson River'ın hemen karşısında Stevens Institute of Technology'ydi. Her sabah Empire State'e bakarak, yani o görkemli binaya bakarak, World Trade Center'lara bakarak, yani dünya ticaret merkezlerine bakarak uyanıyordum. Onlar zaman zaman göklerde sislerin içerisinde kayboluyordu. Onlara dönük olarak kurmuş olduğum, arkadaşlarla kurduğumuz çok güzel hayaller vardı. Başka bir şey biliyorum. Şunun için söylüyorum bunu. Ben bir New Yorkluyum aynı zamanda. New York'ta olduğum gibi Tokyo'da da yaşadım. Ama New Yorkluların acılarını biliyorum. Yani orada 9 Eylül hadiselerinde iki tane bizim hayallerimizi süsleyen, bizim gerçeğimizin bir parçası olan Dünya Ticaret Merkezi, iki tane büyük kule tepesinden çıkıp New York'u seyrettiğimiz, New Jersey'yi seyrettiğimiz, Hudson Nehri'ni seyrettiğimiz, mezun olduğum okulu seyrettiğim iki tane büyük tower vardı, kule vardı ve onlar yok oldu. Ve o towerlarda 3000 kişi de öldü. Dolayısıyla bir New Yorklu açısından baktığınız zaman, New Yorklu arkadaşlarınızı, kardeşlerinizi, yakınlarınızı düşündüğünüz zaman 9 Eylül hadiselerinin bir önemi var. Ve orada yaşayan insanlar da, Amerikalılar da bu olayları Usama Bin Laden'in yaptığını düşünüyorlar. Diğer taraftan Usama Bin Laden'in Afganistan'da, dünyada işte terör eylemi olarak yapmış olduğu birçok hadise var. Batı ülkeleri için bir tarafı var. Diğer taraftan onu sevenleri de var olduğunu ben görüyorum. Takipçileri olduğunu da görüyorum. Onun başlatmış olduğu terör örgütlerine katılan dünyanın dört bir tarafında desteklemesem de, hiçbir sempati duymasam da, kınasam da böyle olayların olduğunu da görüyorum. Dolayısıyla Üsame Bin Laden diye bir kahraman var. Çizgi film kahramanı gibi, Tom Mix gibi, Texas gibi, Walt Disney'in filmlerindeki kahramanlar gibi, başka filmlerdeki kahramanlar gibi bir kahraman da var, bir terörist de var. Hem kahraman, birileri için terörist, birileri için kahraman. İşte böyle bir insan var. Ama bu tür kahramanların insan olması mümkün değil. Ben şunu söyledim. Kahramanlar Tanrı düzeyinde olur. Bir imparatorsanız, İngiltere kralıysanız, İngiltere kraliçesiyseniz veya Osmanlı İmparatorluğu'nun sultanıysanız siz her şeyinizi Allah adına yaparsınız. Kendi adınıza yaptığınız zaman kimseyi ikna edemezsiniz. O zaten kendi adına yapan diktatörler hemen aşağı alaşağı edilir. Ama Allah adına bir takım çalışmalar yaparsanız, Allah adına yaptıklarınızı söylerseniz ve size tabi olan tebaalara veya halkınıza bunu ikna ederseniz o zaman da dokunulmaz insan olursunuz. İşte Usame Bin Laden'de böyle bir dokunulmazlığı vardı. İnsan dokunulur. İnsanın sınırları vardır. Rasyonel karar verme tekniklerinde biz sınıfta öğrencilerimize rasyonel karar verme tekniklerinin sınırlarını söylüyoruz. Benim beynimin sınırları var. Benim bilmimin sınırı var. Benim algılamamın sınırları var. Benim vizyonumun sınırları var. Her insanın da sınırı olur. Peygamberlerin de sınırı olur. Çünkü onlar Tanrı değil, peygamber.
Usame Bin Laden bir peygamber değil, bir tarikat şeyhi değil. Usame Bin Laden Batı dünyası için terörist, kendisini sevenler için de bir kahraman. Onun da sınırları var ama dünyayı bu kadar karıştıran, bu kadar güçlü bir insanı benim insan olarak tahayyül etmem mümkün değil. O zaman bu bir hayal mahsulü ürün olarak vaz etmek istedim. Hepsi bundan <laughs> ibaret.
Peki bir sorum daha olacak ama isterseniz İbrahim Karagül'e bir döneyim. Bugünkü yazının son paragrafını okuyacağım izin verirsen. Bütün dikkatlerin Orta Doğu'ya yöneldiği Tunus ve Mısır'da değişim sancısının yaşandığı, Libya'nın pis bir iç savaşa sürüklendiği, Suriye'nin bütün bölgeyi sarsacak ölçüde bir senaryonun içine çekildiği, birbiriyle savaştırılan El Fethi ve Hamas'ın sessiz sedasız barıştırılıp siyasi merkezinin Şam'dan Katar'a taşındığı bir dönemde Bin Laden öldürüldü haberinin zamanlaması size tuhaf gelmiyor mu diye soruyor İbrahim Karagül bugünkü yazısında. Neden tuhaf?
Evet, yani
Yani puzzle'ı nasıl tamamlıyorsun?
aslında bugün en çok tartışılması gereken konulardan bir tanesi bu zamanlama ve öldürülmesi olayı ile ilgili. Üsame Bin Laden birçok kez öldürüldü. Tora Bora dağlarını ağır silahlar, hatta yasak silahlar da kullanarak bir Üsame Bin Laden operasyonu yapıldı. Değişik zamanlarda değişik sansasyonel haberler yayınlandı. Öldü, öldürüldü, böbrek hastasıydı kendisi öldü diye. Dünkü olayda da işte ölümüyle ilgili resim hemen yalanlandı zaten. Denize atıldığı söylendi. Yani sağken var olan o belirsizlik, gizem, sırlar ölümüyle de bir şekilde, yani denize atılmasıyla da var. Ama bunlar ayrı tartışma konusu. Ben öyle bağlıyorum. Yani zamanlamayı Amerikan iç politikası, işte 1,5 yıl sonra Amerika'da seçim yapılması, daha farklı farklı senaryoya bağlayanlar var. Bugün Orta Doğu'da bir dalga var. Yani Tunus'ta başladı, Mısır'da devam etti, hala devam ediyor bu iki ülkede bir geçiş dönemi, bir askeri dönem var. Libya'da bir taraftan NATO bombardımanı, Fransa'nın öncülük ettiği bir müdahale süreci var. Bir taraftan da Kaddafi ile muhalifler arasında keskin bir iç savaş var. Bugün Başbakanın Libya ile ilgili net bir tavrı var. Belki Libya olayından bu yana ilk defa Türkiye bu kadar net bir tavır gösterdi Kaddafi'ye karşı ve safını belli etti. Öbür taraftan Bahreyn'de, Yemen'de, Suriye'de, bölgenin birçok ülkesinde insanlar hak talepleriyle, özgürlük talepleriyle sokaklara çıkıyor. Bunlara yönelik baskılar var. İşte Suriye'de çok kan dökülüyor. Bahreyn'deki, Suriye'deki muhalefeti destekleyenler Bahreyn'deki muhalefeti eziyorlar. Bir Orta Doğu dalgası var. Benim şöyle bir tezim var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Kendimce şöyle bir tezim var. Soğuk Savaş'tan sonraki 20 yıl içerisinde Batı İslam'ı tehdit olarak algıladı. Küresel düzeyde bir söylem geliştirildi. İslam, İslam ve terör, İslam ve radikalizm, İslam şeyi böyle bir algı oluşturdu. Buna yönelik de 21. yüzyıla dönük hesaplar yapıldı. İşgal politikaları, kaynak politikaları, işte ekonomi politikaları uygulandı. Yeryüzünün birçok bölgesine yerleşildi. Şimdi Orta Doğu'da yeni bir dalga var ve bu dalga Obama iktidara geldikten sonra hatırlayın Ankara'da ve Kahire'de bir konuşma yapmıştı. İslam dünyasıyla yeni bir ilişki. ABD Dışişleri Bakanı Hillary Clinton da aynı şeyi söylemişti. Yeni bir ilişki Müslüman dünyayla geliştirmek zorundayız. Bu çatışma haline son vermek durumundayız tarzı konuşmalar yaptılar ve yer yer bu konuşmaları devam ediyorlar. Bu çatışmanın sembolü El-Kaide ve Üsame Bin Laden'di. Yani Doğu ile Batı çatışmasının sembol ismi, miti, efsanesi ve üzerinde operasyon yürütülen şeyi Üsame Bin Laden ve El-Kaide'ydi. Bütün işte Afganistan El-Kaide ve Üsame Bin Laden için işgal edildi, gerekçe gösterildi. Irak'ta Saddam gibi El-Kaide ile arası taban tabana zıt yapıyla bile bir bağlantı kuruldu. Birçok ülkeyle bağlantılar kuruldu. Şimdi yeni Amerikan politikası İslam dünyasıyla bu Obama döneminde sanki bu çatışma haline sona erdirip bir işbirliği arayışına giriyor gibi bir durum. Bunu Hillary Clinton'ın sözlerinde açıkça yer yer gördük. Şimdi Orta Doğu'daki bu dalga neyin üzerine devam ediyor? Bir rejim değişikliği, liderlerin değişmesi, sistemlerin değişmesi. Orta Sudan'dan Suriye'ye kadar bir Müslüman bir kuşak var ve bu kuşak hareketli. Bu kuşağın da en etkili, güçlü muhalefeti Müslüman gruplar. Yani değişik muhalif gruplar var ama daha da öz şeyini söyleyeyim. Sudan'dan Suriye'ye kadar en etkili muhalif yapı Müslüman kardeşler. En etkilisi. Bir sürü muhalif gruplar var. Peki bu bölgedeki değişime nasıl müdahale edecekler? Değişim sonrası bu bölgeyle nasıl bir ilişki kuracaklar? Tabii ki bunlar üzerinden kuracaklar. El-Kaide gibi, Üsame Bin Laden gibi sert ve savaş söyleminden sanki bir uzlaşma yeni dönemde, yeni Orta Doğu, bu dalga Pakistan'a kadar gidecek, yani Çin sınırına kadar gidecek, öyle görünüyor. Orta Afrika'ya kadar gidecek. Yeni iktidar elitleri, yeni iktidar kadrolarıyla yeni bir uzlaşma zemini aranıyor gibi geliyor bana ve çatışmacı şeyin sembolleri ortadan kaldırılıyor. Yani çatışmanın sembolleri ortadan kaldırılıyor. Çünkü El-Kaide ve Üsame Bin Laden çatışması devam ettiği sürece bu uzlaşma sağlanamayabilirdi. Kitleler başka türlü yönlendirilebilirdi. Ben olayı zamanlamayı buraya bağlıyorum. Yani artık o çatışmanın sembolleri tasfiye ediliyor. Uzlaşma taraftarları öne çıkarılacak ve işbirliği alanları geliştirilecek.
Peki, teşekkür ederim hocam. Bir geciktik de biraz ama şu soruyu sormadan geçemeyeceğim. Diyorsunuz ki bu teknolojide bu zamana kadar Usame'nin bulunmaması mümkün değildi.
Yani şöyle söyledim, bilimsel hassasiyeti muhafaza etmek zorundayım. Evet, ben teknolojiyi biliyorum. Özellikle Bu tür hedefleri takip etmekte kullanılan teknolojileri de biliyorum. Yani bu konunun uzmanıyım. Tabii yani Usame Bin Laden veya herhangi bir dünya lideri, herhangi bir ideolojinin önderliğini yapan, işte eğer kökten İslami, kökten dincilik ideolojisinin önderliğini Usame Bin Laden yapıyor ise, bütün dünyadaki örgütleri sevk ve idare ediyorsa, oralara mesajlar veriyorsa şöyle veya bu şekilde, bunun bir yöntemleri olması lazım. Bir adamı alır, 24 saat göz hapsinde tutar, bir hücreye koyarsanız bu adamın hücresinden benzetmek gibi olmasın Abdullah Öcalan'ın örneğin İmralı cezaevinden Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarıyla, polisiyle, askeriyle hücre içerisinde tutulduğunda herhangi bir terör örgütünü yönetebilmesi mümkün değil. Avukatlarla vesaireyle bu böyle bir şey olabilemez. Yani bizzat içinde olmadığınız zaman siz de birçok şey yönetiyorsunuz. Usame Bin Laden haberleşmesi lazım en basit şekilde, onu söylemek istiyorum yani. Haberleşme kanalları olmasın, elektronik olarak, telsiz olarak, elektromanyetik dalgalarla, telefon sistemleriyle, internet üzerinden, uydu telefonlarıyla haberleşmesi lazım. Eğer bunlarla haberleşirse de dünyada artık bilinmez bir taraf kalmadı.
İzleyemez bir şey kalmaz.
Bunun uzmanlığı da herkes biliyor.
Ama teknoloji aynı zamanda istihbarat zaafı oluşturuyor.
Ben bir şey söyleyecek bir şeyim yok. Son toplamda herkesin de, yani devletlerin bu altyapıları fevkalade güzel bir şekilde kontrol edilmesi lazım.
Evet hocam.
Burnunu çıkarsa, telsizini çıkarsa hemen yeri tespit edilir. Dünyanın en büyük gücünün bunları görememesi mümkün değil.
Sorular ve sorular devam edecek hocam. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İbrahim Karagül, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bir ara veriyoruz, ardından programın ikinci bölümünde, Memleket Meselesi'nin ikinci bölümünde bir başka konuyla karşınızda olacağız.
Hayat meselesi, memat meselesi, hava meselesi.